Evet arkadaşlar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Şimdi ek özelleştirme modunu göstereceğim arkadaşlar. Bu mod çok yakında çıkacak. Yani yeni sürümüyle çıkacak. Daha önce ek özelleştirme modu Part 3'ü paylaşmıştım. Part 4'ü paylaşacağım. O da çok deli bir şekilde gelecek. Öncelikle arkadaşlar modu aktif edelim. Bir saniye, ben diğer profilde deneyeyim şu modu. Bu şu an nerede bizim bu profilde? Şimdi diğer promos girdiğim için çık gir yapmak istemiyorum ona. Buradan ek özelleştirme yazıyorsunuz. Bu 3 tane SCS dosyasını aktif ediyorsunuz modu. Daha sonra giriyoruz. Oyunumuz açılsın. Çok yenilikler geldi arkadaşlar. Daha da getirmeye devam ediyorum. Tamamen bitmesi Nisan'ın 10'unu, 15'ini, belki 20'sini bulabilir. Yani 10 ile 20'si arası, Nisan'ın 10 ile 20'si arası modu paylaşacağım. Çıkış tarihi bu olacak. Mod yapımı biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Göründüğü gibi değil. Şimdi öncelikle kısa bir özet geçeyim. Mod ne işe yarıyor? Bildiğiniz gibi ek özelleştirme modunda diğer araçların parçalarını takabiliyorduk rahatlık bir şekilde. Şimdi buna neler eklendi onu göstereceğim. <clears throat> Şimdi buna mesela man kabini takabiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Man kabini taktınız. Başka ondan sonra yetmedi. Geldiniz buraya, şase olarak da efendime söyleyeyim Scania var burada. Scania'nın şasisini taktınız. Bu şekilde arkadaşlar. Modumuz bu işe yarıyor. Yani yetmedi, üst demire geldiniz. Üst demirlerden bakın burada yazıyor. Man TGX 1.6'nın demiriymiş bu. Bütün demirleri ekledim arkadaşlar. Bütün üst demirler eklendi. Alt demirleri de ekleyeceğim arkadaşlar. Şu an sadece üst demirler eklendi. Bu şekilde arkadaşlar modum. Gördüğünüz gibi. Hani şu şekilde içeri doğru gömüp de böyle parça takıyorsunuz ya. Şöyle ışık falan. Bak o olay var mesela bunda. Bunda yapılabiliyor. Daha sonra yan kapaklara gelelim. Bütün yan kapaklar var arkadaşlar. DLC'li, DLC'siz. Ne ararsanız tüm araçların yan kapakları burada mevcut. İstediğinizi takabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu DAF'ın parçası. Şase Scania'nın. Üst aracın kendisi MAN. Efendime söyleyeyim üst güneşliğe geliyorum. Güneşlik Renault Premium taktım şu an. Gördüğünüz gibi. Şu an Renault Magnum'un güneşliği. Bu şekilde istediğiniz gibi parça takabiliyorsunuz. Bu şekilde bir mod geliyor arkadaşlar. Modun çıkışı dediğim gibi Nisan'ın 10'u 20'si arası olacak. Şöyle kısa bir özet geçiyorum modu. Bu şekilde gösteriyorum bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bu şekilde arkadaşlar sağlam bir mod geliyor. Aynalar vesaire zaten değiştirilebiliyor biliyorsunuz. Volvo aynası takılabiliyor vesaire gibi. Direksiyon değişebiliyor. Dediğim gibi alt demirlere, tüm araçlara DAF takılabiliyor zaten, bu vardı. Ve ben şimdi diğer parçalara takılabilir hale getireceğim. Diğer alt demirleri. Derecesi olanları. Onlara da uğraşıyorum şu an. Modun çıkış tarihi arkadaşlar dediğim gibi Nisan'ın ortalarına doğru çıkaracağım. Kabin nasıl değişiyor bakın. Pat. Kabin değişti. Pat. Kabin değişti. Yani böyle bir rahat bir mod yok. Yok yani. Modun rahatlığı. Gördüğünüz gibi. Mod böyle olur. Yaptık oldu. Şimdilik anlatacaklarım, göstereceklerim arkadaşlar bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mod dediğim gibi çok yakında geliyor. Takipte kalın. Modun istiyorsanız eğer, modu istiyorsanız gelmesini arkadaşlar bana destek olmak için beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Zaten biliyorsunuz şartımız şurtumuz yok. Sadece bir abone olun, destek olun bana yeter. Ben daha da sağlam modlar yapmaya devam edeceğim. Elimden geleni de yapmaya devam edeceğim. Görüyorsunuz hiçbir şekilde kodlama yapmadan sadece modla DAF'ı ne hale getirdim arkadaşlar. DAF bu oldu. Yani altımızda demek ki DAF şu an bu oldu. Scania oldu ya, bildiğin bomba gibi oldu. Evet arkadaşlar. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın.